Kalktı böyle bir şey fite.
Siz hiç aldattınız mı peki?
Heh. Güzel.
Ya ben defalarca söylüyorum yani ben bunu çekinecek bir şeyim yok. Çekinmem. Kesinlikle çekinmem. Dobra adamım ben, kimsenin arkasından konuşmam. Yüzüne karşı konuşurum. Yani bir bayanla ben devamlı söylüyorum. Bakir erkeğim, evet. Bakir erkeğim. Bakir erkeğim, bakir erkeğim. Hiçbir kızla ilişkim olmadı. Devam, ben bunu söylerim ben. Ben dürüst bir insanım. Yani yok, şunu demek istiyorum. Yok, ilişkim olmadı ya. İlişkim olmadı.
Şimdi ilişkiniz yok mu yani? Olmadı mı hiç?
Hayır, hayır, ilişkim yok. Yok.
Hiç olmadı mı şu ana kadar?
Yok, olmadı.
Aa, çok ilginç ama yani. Bu da bana pek şey gelmez yani. Çok mantıklı gelmez. Sonuçta normal bir erkeğin bir bayana ilgi duyması gerekir ve bir ilişkisi olması lazım.
Yok, ilişkim olmadı. Yani açık ve dürüst olmak gerekiyorsa yok.
Yani bitmiş olsa bile bir ilişki yaşaması lazım. Bitmiş olması lazım.
İlişkim olmadı.
Hiç ilişki yaşamadınız yani.
Yani yok, hayır.
İlk ben mi olacağım olursa?
Efendim?
İlk ben mi olacağım eğer olursa?
Tabii tabii. İnşallah.
Çok ilginç. <laughs> Başka?
Neden olmamış acaba onu sorsana.
Evet, neden olmadı peki? Yani bayanlara karşı ilgi duymuyor musun?
Yok yani
Bayanlara karşı yok, onunla bir alakası yok da yalnızlığı seven bir insanım.
yalnızlığı seviyormuş.
Yalnızlığı seviyorsunuz.
Yalnızlığı seven bir insanım.
Ama bence çok aşırı yalnızlığı seven insana çok bencil oluyor yani. O zaman size bencillik var bence.
Bencil misiniz diyor.
Yok, hayır, bencillik değil. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Tam tersine şefkat,
Güvensizlik sorunu mu var?
yüreği temiz, şefkatli bir beyim, bir insanım.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir sorun yok. Hayır. Bencil bir insan değilim. Merhametliyim.
Evet.
İnsancılım, sıcakkanlıyım.
Ama açıkçası bana 32 yaşındayım demiştiniz değil mi?
35.
35 yaşındayım.
35 yaşındasınız ve hiç ilişkiniz olmadığına göre ya bu beni çok şaşırttı açıkçası.
Yani
Yani şu an ne diyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Çünkü 35 yaş çok olgun bir yaş.
ya bir erkek, yani bir erkek şunu demek istiyorum.
Çok genç bir yaş değil.
Yani aileme yakışır. Benim ailem temiz, düzgün bir insan.
Tabii ki herkesin ailesi öyle.
Bir erkek, bir erkek temiz bir bayan ister evine.
Hepimizin ailesi öyle.
Değil mi? Evine temiz bir bayan ister.
Tabii ki.
Kadın da erkeğin temizini istemeli diye düşünüyorum.
Hı hı.